Merhabalar, Hayat ve Eğitim kanalından sevgi ve selamlarımızı gönderiyoruz ve maalesef çok acı bir olay gerçekten. Erkek arkadaşı tarafından vuruluyor bir gazetecimiz Semra Demirel ve maalesef hayatını kaybetti. Detaylara geçelim. Semra Demirelli maalesef Elazığ'da erkek arkadaşı tarafından silahla vuruluyor ve kırk sekiz gün yoğun bakımda tedavi görüyor. Gazeteci Semra Hanım. Semra Demirelli maalesef yaşamını yitirdi. Elazığ'da erkek arkadaşı tarafından tabancayla vuruluyor. Ağır yaralanan muhabir Semra Demirelli, daha yirmi beş yaşındaki Semra Demirelli'den maalesef kötü haber geldi. Demirelli tedavi gördüğü hastanede kırk dokuz gün sonra maalesef yaşam savaşını kaybetti ve hayata veda etti. on beş Kasım iki bin yirmi dörtte öğle saatlerinde Abdullah Paşa Mahallesi iki yüz altmış üçüncü sokakta Vahap Selim Çetin tarafından yerel televizyonda muhabir olan kız arkadaşı Semra Demirelli'nin evine gitti. Demirelli'nin annesinin de evde olduğu sırada ikili arasında iddiaya göre kıskançlık meselesi nedeniyle tartışma çıktı. Bu sırada Vahap Selim Çetin yanında getirdiği tabancayla Semra Demirelli'ye ateş etti. Ensesinden vurulan Demirelli ağır yaralanırken şüpheli kaçtı. İhbar üzerine adrese sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Olay yerinden kaçan Vahap Selim Çetin de Akçakiraz beldesinde tabancasını başına dayayarak ateş etti. Ağır yaralanan Çetin kaldırıldığı Fethi Sekin Şehir Hastanesi'nde öldü. Fırat Üniversitesi Hastanesi'ne kaldırılan Semra Demirelli de kırk dokuz gün süren yaşam mücadelesini kaybetti. Demirelli'nin cenazesi otopsi için morga kaldırıldı. Bizler de gencecik Semra Demirelli, güzeller güzeli kızımız Semra Demirelli'ye Allah'tan rahmet, sevenlerine, yakınlarına başsağlığı diliyoruz ve buradan da bir mesaj göndermek istiyoruz. Artık bu yapılanlar yetsin artık. Artık bu tür haberler vermek istemiyoruz. Lütfen, lütfen, lütfen diyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.